Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda e, kakaolu bisküvi tatlısı yapacağım arkadaşlar. Burada bir litre sütüm var. Burada bir bardak irmiğim var. Hemen irmiğimi koyuyorum. Burada bir su bardağı şekerim var. Bardağı irmiğim de su bardağıyla. Burada bir yemek kaşığı kakaom var. Eğer küçük paketlere yaparsanız bir paket. Burada bir paket bisküvim var. Burada şöyle bir yemek kaşığı tereyağım var arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi e, irmiğimi sütün içerisine koydum ve karıştırıyorum. Şekerimi de koyuyorum. Şekerler biraz hava kış olduğu için rutubetli. Bunu da güzelce bir özleştiriyorum. Daha sonra ocağımda kısık ateşle e, muhallebimi pişireceğim arkadaşlar. Tenceremi ocağıma aldım. Sürekli karıştırarak muhallebimi pişiriyorum arkadaşlar. Sütüm çok soğuk. Onun için biraz yüksek ayarda pişireceğim. Daha sonra sütüm biraz ılıyınca ocağımı iyice kısacağım arkadaşlar. Muhallebem yavaş yavaş kıvama gelmeye başladı gördüğünüz gibi. Muhallebem kaynadı şöyle gördüğünüz gibi. Ama ben biraz daha pişirmek istiyorum irmiğini. İyice pişsin. Arkadaşlar muhallebem pişti. Hemen ben videom açık sandım. Sizlere gösteremedim. Videom çekiyor sandım. Dökmüş bulundum. Sonra fark ettim ki videom kapalıymış. Hemen bir kısmını e, koyulaşmadan şöyle bir tepsime döktüm. Yerleştiriyorum güzelce spatula yardımıyla. Kalan e, muhallebimin içerisine de hemen bir paket vanilin, kakaomu ve tereyağımı koydum. Eriyene kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi videom açık sandım. Koyarken sizlere gösteremedim. Tereyağım muhallebinin içerisinde erirken ben de şöyle iki kat bisküvimi yetiştirdim, yerleştirdim. Ben şöyle kare bir tepsi yaptım. Siz istediğiniz tepsiyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bir kat bisküvi de koyabilirsiniz. Ben iki sıra koymak istedim. Fazla olsun diye. Boşluklarını şöyle doldurmak istedim.
Tereyağım da erimiş muhallebimin içerisinde geri kalan muhallebimi de tepsimin üzerine döküyorum. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ee, bundan önce de meyveli soslu tatlılar yapmıştım. Limon soslu ve nar sulu. Kanalımı ararsanız bulursunuz. Onlar da çok güzel olmuştu. İsterseniz bunu istediğiniz bir meyveyle sos hazırlayıp üzerine dökebilirsiniz. Fakat benim torunum sadece kakaolu istedi. Onun için ben başka sos yapmayacağım arkadaşlar. Ben üzerine şöyle güzelce düzledim. Tatlımı soğumaya bıraktım. Soğuduktan sonra buzdolabına kaldıracağım. İyice katılaşması için buzdolabına bekleyeceğim birkaç saat sonra. Daha sonra servis yapacağım arkadaşlar. Dilerseniz bunun üzerine fındık, dövülmüş fındık, ceviz veya badem varsa, yoksa Hindistan ceviziyle de süsleyip servis yapabilirsiniz. Fakat dediğim gibi benim torunlarım her şeyi yemiyor. Onun için ben sade bırakmak istiyorum. Şimdi tatlımı soğumaya bıraktım arkadaşlar. Sunum için tekrar bir araya geleceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, tatlım da dolapta soğudu. Şöyle bir servis tabağına aldım gördüğünüz gibi. Üzerine fındık, e, Hindistan cevizi de çok yakıştı. E, dediğim gibi siz e, başka şeyler de dökebilirsiniz. Fındık, fıstık, ceviz, dövülmüş cevizler gibi onlar da dökebilirsiniz. Hindistan cevizi de çok yakıştı. Çok kolay bir tatlı. Mutlaka deneyin derim. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.